Yaklaşık 2 aydır başlamış olduğumuz çalışmalar şu an 4 fabrikada, sıfırdan kurulan 4 fabrikada valiliğimizin çatısı altında, Sayın Valimizin talimatıyla ve yakın takiple beraber günde 150 konteyner üretimine kadar çıktı. Bölgemize şu an yaşam konteyneri, engelli vatandaşlarımıza uygun üretilen, dizayn edilen konteynerlarımız, esnaflarımızın geçici olarak dükkanları yapılana kadar kullanmalarına uygun olarak tasarlanan dükkan konteynerlarımız ve seçimlerde kullanılmak üzere ve daha sonra seçimlerden sonra tekrardan yaşam konteyneri olarak dizayn edilebilecek konteynerlarımızın üretimine devam ediyoruz. Ve aynı gün içerisinde de bölgeye hızlı bir şekilde nakillerini sağlıyoruz. Tabii ki burada bölgedeki aciliyetin hepimiz farkındayız. Sayın Valimizin de talimatlarıyla ve buradaki çoğunluğu Düzce'den olan işçi kardeşlerimiz ve dışarıdan gelen kardeşlerimizin azim ve gayretiyle 7 gün 24 saat mesai mefhumu gözetmeksizin bizleri de burada görevlendirdi. İşçi kardeşlerimizle beraber hep beraber bir çalışmanın içerisindeyiz. Yapmış olduğumuz üretim tam gaz tam hızıyla devam ediyor. Bölgedeki ihtiyaç bitene kadar da Sayın Valimizin talimatıyla, Sayın Bakanımızın talimatıyla ne gerekiyorsa bizler de burada tüm çalışan, emek veren kardeşlerimize destek olan tüm Düzceli hemşerilerimizle elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz. Tabii ki burada 1000 konteyner hedefiyle ilk etapta yola çıkıldı. Ancak şu an bugün itibariyle bölgeye 5000 civarında konteyneri zaten gönderdik. Ve bölgede ihtiyaç bitene kadar da göndermeye devam edeceğiz. Zaten şu an günde 150 konteyner gönderiyoruz. Yaklaşık 1000 sayısını bir haftada 1000 konteynere yakın konteyner gönderiyoruz bölgeye. İhtiyaç devam ettiği sürece Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda üretim devam edecek.